Evet. Doğanın cilvesi işte. Yağmur başladı. Beklediğimiz gün boyunca beklediğimiz yağmur nihayet geldi. Olsun varsın, yağsın. Ah! Yağmura rağmen yürüyüş çok keyifli. Arkadaşlar önlemlerini almaya başladılar. Yağmurluk giyenler var. Benim gibi giymeden devam edenler, edenler de var. Yaylalara maalesef araçlar da çıkmakta. Hem de üstelik İstanbul plakalı bir araç yaylaya yürümek yerine araçla gelmiş. İnsanlar nedense lüksünden vazgeçemiyor. Evet, ailece gelen İstanbul'dan aramıza katılan arkadaşlar baba oğul yürüyüşüne devam ediyor. Ekip sıkı. Oo, sis bizi karşılamakta. Aman Allah'ım. İnanılmaz bir muhteşem görüntü. Şelale akıyor. Gördüğünüz gibi.
Var mı? Yok.